Hikaye e, Diyarbakır'ı bir bütün anlatan bir hikaye. Aslında Kürtçe konuşmak istiyordum ama e, Kürtçeyi çok şey yapamadım, özür dilerim hepinizden. E, Diyarbakır'ı bir bütün anlatan bir hikaye. Sizin hikayeniz. E, uzun bir e, zaman ve emek sonucunda bu bitti. Pandemiden önce başlamıştık bu filme. E, pandemi nedeniyle ara vermek zorunda kaldık. Pandemiden sonra tekrar devam ettik ve bitirdik. Ee, geçtiğimiz on yedi Mart'ta vizyona girecekti. Malum deprem izin vermedi. Depremden dolayı vizyon tarihini erteledik. Şimdi filmi sizinle buluşturduk. Umut ediyorum hepiniz beğenirsiniz. Umut ediyorum Diyarbakır'a layık bir film olmuştur. İyi seyirler dilerim.
Hevalê ku min nas dikin divê kuro îşê te çi heye de tu çi eleqa te û zura çi heye de. Qasî deqekî deqe û nîv rola min jî heye pir bi kêfxweşî min vî îşî kir. Ez gelek bi kêf û şewq ez ketim vî îşî. İnşallah tişkî pêk aniye inşallah pêk hûn ê begem bikin. Kerem kin seyr bikin ser çavan ser sera hatin ser.